Gerekiyor.
Hocam demin de değindiniz erken teşhisin önemine. Gırtlak kanseri olsun, dil dudak kanseri olsun. Bunlarda erken teşhisin önemi nasıl?
Şöyle evre bir, en basitinden şöyle bir yüzde vereyim. Gırtlak kanserinde erken evre dediğim yine aynı şekilde bir ses teline sınırlı küçük bir lezyon. Evre bir iken hasta bize gelirse biyopsisini aldık, tanı koyduk. Ee, bu kanserlerde e, başarı şansları ya da e, ne diyelim hastanın e, yaşam şansları beş yıllık sürelerle konuşulur. Kitaplara baktığınızda beş yıllık sağ kalımdan bahsedilir hep. Evre bir gırtlak kanseri bize geldi. Lazerle güzelce çıkardık onu. beş yıllık yaşam şansı bu hastanın yüzde doksan doksan beşin üzerinde. Dolayısıyla aynı şey e, dil kanserlerinde biraz daha düşük ama dudak kanserlerinde de erken evre geldi. beş yıllık sağ kalımı sıkıntısız yüzde doksanın üzerinde. Erken tanının önemi hani bu kadar basit ama mesela ileri evre bir gırtlak kanseri diyelim, ileri evreden kastım e, evre bir işte çok sınırlı, evre dördü de her yere yayılmış gibi düşünün. İleri evre e, dudak dil kanseri olsun, gırtlak kanseri olsun, beş yıllık sağ kalım yüzde ellinin altında. Yani hani bir yerde uyanık olup kendinizi dinleyip, evet herkesin başına gelebilir kanser ama erken evrede gelirseniz beş yıllık sağ kalım yüzde doksan beş. Ama ihmal edersek, üzerine düşmezsek o kitle durduğu yerde iyileşmeyecek, giderek büyüyecek. Başka dokulara sıçrayabilecek, başka organlara sıçrayabilecek. Bir yerde kötü bir hastalık atlatıp yüzde doksan beş yaşamak varken bir yerde kötü bir hastalığın esiri olup beş yıllık sağ kalımın yüzde kırklara, otuzlara indiğini görmek mümkün. Dolayısıyla erken tanı her kanserde olduğu gibi baş boyun kanserlerinde de hayat kurtarır.
Peki hocam, bademcik kanserinden birazcık da istiyorsanız bahsedelim. Neden oluşur?
Bademcik kanseri şöyle, tam olarak etiyolojisi her zaman aydınlatılamamış bir kanser diyelim. Bazı virüsler suçlanmakta bu konuyla ilgili. Bazı yine alkol, sigara bu konuda suçlanmakta. Bademcik kanserlerini diğer kanserlere oranla daha nadir görüyoruz biz. Bademcik kanserlerinde radyoterapi, kemoterapi, cerrahi tedavi hepsi mümkün. Bademcik kanserlerinden şansımız, onlar ağrısız değil. Bir hem hasta fark ediyor orada bir şişlik olduğunu erken dönemde. Hem de e, sinir ve damarlara çok yakın olduğu için onlar biraz daha erken bulgu verebiliyor. Hasta mesela diyor ki benim sol bademciğim böyle değildi, şişti şişti giderek büyüdü. Hani sadece bademciğe sınırlıyken bile e, hastalar gelebiliyorlar. Ama Bademcik kanserleri dediğim gibi biraz daha e, nadir görülmekle birlikte e, dudak kanserlerine göre ya da gırtlak kanserlerine göre biraz daha e, yaşam beklentisi düşük olan kanserlerden. Ama Allah'tan daha nadir görülüyor.
Peki tedavi süreci nasıl ilerliyor hocam?
Bademcik kanserlerinde de e, öncelikle biyopsiyi aldık, tanıyı koyduk, e, evreleme yapmamız gerekiyor. Boyuna yayılım olmuş mu? Bademcik nereye yakın? Şuradaki çene kemiğimize yakın. Bazen bu kemiğe yayılmış oluyor. Bu kemiğin bir kısmını çıkarmamız gerekebiliyor. Çıkarıp öyle bırakmıyoruz. Oraya plaklarımız var. Vidalarla birlikte plaklar yerleştiriyoruz. Çenenin bütünlüğünü koruyoruz. Hastanın herhangi bir fonksiyon kaybı olmuyor. Ama e, evrelendirme dediğim gibi önemli. Boynu temizlememiz, çeneyi almamız, bademciğin tamamını almamız gereken durumlar var. Ya da sadece bademciği alıp radyoterapi verdiğimiz, radyokemoterapi verdiğimiz durumlar da var. Bunlara nasıl karar veriyoruz? Ee, baş boyun kanserleri konseyimiz var bizim. Her çarşamba hastanemizde bir onkoloji konseyi yapıyoruz. Radyolog hocamız var, medikal onkolojiden hocamız var, kemoterapileri veren. E, patolojiden bu patolo, e, aldığımız biyopsileri inceleyen hocamız var. Kulak burun boğazdan da e, biz katılıyoruz kim müsaitse. Hastalarımızı hazırlıyoruz öncesinde ve hep birlikte multidisipliner yaklaşımla hep birlikte karar veriyoruz. Hastayı sunuyoruz. İşte kırk beş yaşında erkek hasta, atıyorum uzun süren ses kısıklığı var. E, fizik muayenesinde bizim e, bütün muayenelerimiz kaydediliyor. Kayıtlı olarak kameradan gösteriyoruz. İşte e, onkolog da bakıyor, radyasyon onkoloğu da bakıyor, patolog da bakıyor, radyolog da bakıyor. Hastamızın ses tellerinde böyle böyle bir iyileşmeyen yara var. Sonra bir görüntüleme istemişiz. Radyolog hocamız söylüyor. İşte evet siz böyle görmüşsünüz ama dikkat edin boynunda da iki tane mesela sanki şüpheli lenf nodu var diyor. Dolayısıyla ameliyat edeceksiniz. Buna göre karar verin diyor. Medikal onkolog diyor ki ya da patolog diyor ki evet bunun biyopsisini almışsınız ama bunda çok fazla kötü hücre var. Ameliyat edip bırakmayın. Sonrasında mutlaka ek tedavi alması gerekir diyor. Hep birlikte karar veriyoruz. Işın tedavisi mi alacak, kemoterapi mi alacak, sadece cerrahi mi alacak ya da cerrahi yaptıktan sonra tekrar konseye çıkaracağız, tedavisini mi belirleyeceğiz. Böyle hem bizim için eğitici, öğretici oluyor. Çünkü e, hastalık yoktur, hasta vardır. Her hastaya o hastaya uygun tedaviyi belirlemek önemli bir süreç. Dolayısıyla aynı zamanda bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bir doktorun karar vermesindense dört beş doktorun bir araya gelip o hasta için en uygun, en iyi, hastanın kaldırabileceği en güzel tedaviyi vermesi yegane amacımız zaten.